Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rengarenk nefis bir salata önerisiyle geldim. Ben bir oturuşta kaç tane yediğimi hatırlamıyorum. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Özel günlerde bu renkli salatayla masalarınızı süsleyebilirsiniz. Et ya da balık yemeklerinin yanına da meze olarak çok yakışıyor. Masanızı süsleyecek bu renkli kokoş salatayı eminim siz de çok beğeneceksiniz. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Tarifim için 4 tane biraz iri boy patates kullandım. Bir tane de pancar kullandım. Pancarım iri ama ben hepsini kullanmayacağım. Birazını bırakacağım. Orta boy bir tane pancar yeterli olur. Öncelikle patateslerin kabuklarını soydum. Patatesleri güzelce yıkadıktan sonra bir tencereye iri iri doğradım. Pancarın kabuğunu da soyuyorum. Pancarı da yıkayıp tencereye iri iri doğruyorum. Patates ve pancarın üzerine geçecek kadar sıcak su ekledim. Kapaklarını kapatıp haşlamaya bırakıyorum. Patatesi de pancarı da iyice yumuşayana kadar haşlayalım. Pancar biraz geç haşlanıyor. Onu biraz daha uzun süre haşlamak gerekiyor. Haşlanan sebzeleri süzgece aldım. Soğumaya bıraktım. Şimdi soyduğum bir tane orta boy soğanı rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Rendelediğim soğanı da süzgeçte suyunu süzdürmüştüm. Yağ ısındıktan sonra tavaya aldım. Biraz kavuracağım. Bu arada haşladığım patates ve pancarlar soğudu. Pancarı daha iyi ezebilmek için rondodan geçiriyorum. Karıştırma kabına haşladığım patatesi ve yine haşlayıp rondodan geçirdiğim pancarı alıyorum.
Yağda kavurduğum soğanı da alıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da kimyon ekledim. Acı sevenler pul biber de ekleyebilir. Elimle ezerek iyice yoğuruyorum. Daha kolay yoğurmak için önce bir patates ezeceğiyle ezebilirsiniz. Bu kıvam aslında biraz cıvık oldu. Siz patates oranını biraz daha artırın. Böyle biraz daha tok olursa şekil vermesi kolay olur. İyice yoğurduktan sonra üzerine streç kapatarak ben buzdolabına kaldırdım. Şimdi yıkayıp kabuğunu soyduğum 3 tane orta boy havucu rendeliyorum. Yine rendenin ince tarafını kullandım. Tavaya 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Yağ ısındıktan sonra rendelediğim havuçları ekliyorum. Havuç yağı çekiyor. Ben sonradan 1-2 yemek kaşığı daha yağ ekledim. Havuçlar ölene kadar yaklaşık 4-5 dakika kavuralım. Havuçları kavurduktan sonra soğumaya bıraktım. Karıştırma kabına yoğurdun katı kısmından 4 yemek kaşığı aldım. İsterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Bir diş sarımsak rendeliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. Soğuyan havuçları da yoğurdun üzerine alıyorum. Çok katı kıvamlıysa üzerinden biraz zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Patatesli pancarlı karışımımı yaklaşık 40 dakika kadar ben buzdolabında beklettim. Kıvamı biraz daha iyi oldu. Şimdi şeklini veriyorum. Ceviz büyüklüğünde alıp elimin ortasında yuvarladım ve parmağımla çanak şeklini verdim. Şekil verirken de önce eldiven kullandım. Daha sonra çıplak elle yapmaya devam ettim. Eldiven kullandığınızda gerek yok ama çıplak elle yaptığınızda avucunuzun içini biraz ıslatın.
Çanakları hazırladıktan sonra da ortalarına birer yemek kaşığı havuçlu yoğurtlu karışımdan koyuyorum. Salatamı biraz daha renklendirmek için birer tane maydanoz yaprağı koyuyorum. Sunumuyla, lezzetiyle harika bir salata oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İster salata, isterseniz de meze olarak masalarınızı süsleyecek çok güzel bir tarif. Eğer tarifi denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın. Beğendiğiniz tariflerimi de sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Henüz kanalıma abone değilseniz evde sağlıklı, pratik, nefis tarifler için hemen abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. İnanın bir oturuşta kaç tane yediğimi hatırlamıyorum. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.